Mahir Sönmezsoy'un otopsi raporunu siz mi hazırladınız?
Evet.
Mümkünse tespitlerinizi kısaca aktarır mısınız?
Hepsi raporumda mevcut.
Soruşturma kayıtları için tekrar etmenizi rica edeceğim.
Şüpheli şahıs iki yerinden vurulmuştu. Kurşunlardan biri sağ dizine saplanmış. Giysilerindeki yırtıklar, bunlara uyan bedenindeki sıyrıklar ve ayrıca yara içindeki çimento kalıntılarına göre vurulduktan sonra yerde sürünmüş. Ama ölümüne neden olan kurşun alnından girip kafatasına saplanmış.
Başka bir şey var mı?
Sanırım hepsi bu.
Peki doktor hanım, teşekkürler. Sizi de yorduk buraya kadar.
İzninizle bir şey söylemek istiyorum.
Tabii buyurun.
Selim komiseri şahsen tanırım. Onlarca vakada birlikte çalıştık.
Bakın şahsi kanaatlerinizi paylaşacaksanız burası yeri değil.
Onu savunmayacağım. Sadece işinize yarayacağını düşündüğüm bir şey.
Peki buyurun, dinliyorum.
Selim şüpheli şahsı isteyerek mi vurdu bilmiyorum. Ama eğer böyle bir şey yapsaydı size bunu dürüstçe söyleyeceğinden emin olabilirsiniz.
Tekrar teşekkürler. Buyurun gidebilirsiniz. Gergin gibisiniz.
Biraz.
Selim'le nişanlıymışsınız galiba.
Resmi olmasa da evet. Aramızda yapmıştık öyle bir şey. Eğer bu durumun ifademi etkileyeceğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz.
Evet Zeynep Hanım, sizi dinliyorum.
Nereden başlayayım?
Olay yerindeki silahları merak ediyorum.
İsterseniz önce saldırıda kullanılan silahlarla ilgili bilgi vereyim.
Nasıl isterseniz, buyurun.
Saldırıda 2 adet MP5 silah kullanılmış. Şüphelilerden alınan parmak izlerini silahların üzerindeki parmak izleriyle karşılaştırınca izlerden birinin Mahir'e, diğerinin ise Ediz'e ait olduğunu tespit ettik.
Ediz mi?
Daha önceki bir baskında ölü olarak ele geçirilmişti.
Peki, devam edin.
Mahir'in öldüğü yerde bulunan silahtaysa Mahir'in kanını ve parmak izini tespit ettik.
Başka?
Cemal ve Tufan'ın üzerlerinde de birer adet silah çıktı.
Tufan kimdi?
Bunları kaçırmak için anlaştıkları teknenin sahibi.
Hepsi bu kadar mı?
Evet.
Başka silah yok muydu?
Yoktu.
Zeynep, şuna bir bakabilir misin?
Alo. Selim. Oğlum. Alo.
Ağlamayın artık. Ayça benim hayatta gördüğüm en güçlü kadınlardan biri. Bunu da atlatacak.
Başkomiserim.
Ne oldu Zeynep? Bitti mi ifaden?
Bitti başkomiserim.
Nasıl geçti?
Pek iyi geçtiğini söyleyemem.
Ayça! Ayça!
Selim? Selim! Aç.
İyi misin?
Korkarım Selim'i kaybediyorum.
Üzülme. Çok zor günler geçiriyor. Düzelecektir.
Bilişime mi götürüyorsun?
Evet ama üzerindeki numaraya takıldım. Uçak seferi numarası gibi.
Ver bakayım. 0706. Baskının yapıldığı tarih.
Belki de ilk başta uçakla kaçmayı düşünüyorlardı.
Seri numarası da olabilir. Bilişime bir götür bakalım. Adamı bulunca tarihi de numarası da çıkar ortaya.
Görüşürüz.
Ertan! Ertan!
Buyurun Zeynep Hanım.
Selim'i gördün mü?
Galiba dışarı çıktı ama çok oldu.
Tamam, sağ ol.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar.
Doktorla konuştum. Çok iyi değil. Bir süre uyutacaklarmış.
Nasıl yani uyudu? Bir daha hiç uyanmayacak mı?
Başkomiserim.
Ne oldu Zeynep?
Selim'e ulaşamıyorum ben. Telefon da kapalı.
Merak etme, gelir.
Ama bu kaçıncı başkomiserim? Ya yarın gelmezse?
Gelmek zorunda, ifade verecek.
Ya gelmezse?
Katil sensin. Sen Levent'sin. Cinayeti nasıl işledin anlat.